Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere çalışma masamı tanıtacağım. Hemen odama geçelim. Evet arkadaşlar, işte benim çalışma masam burada. Burada benim böyle aynalı dolabım var. Başta direkt girdiğimizde. Bunları zaten biliyorsunuzdur. İçi böyle takı dolabı oluyor. Şunu söyleyeyim, içi aşırı dağınık ama ben size yine de göstereyim. Arkadaşlar hani bu içindeki eşyaları tek tek göstermeyeceğim. Ama siz göstermemi istiyorsanız yorumlara yazarsanız ben de güzelce toplayıp bununla alakalı bir video çekerim. Evet, bu dolabı kapayalım ve buraya geçelim. Bu benim çalışma masamın sandalyesi. Arkadaşlar ben genellikle masamın böyle boş olmasını daha çok seviyorum. İşte ben böyle kitaplarım falan olmasını pek sevmiyorum. Onun için genellikle masam boş olur. Hemen masamı tanıtmaya başlayayım. Burada benim böyle bir kutum var. Yani buna nedir bilmiyorum ama ıvır zıvır kutusu. İlla sizin de odanızda böyle bir kutu vardır diye düşünüyorum. Bunun içinde böyle lastik tokalarım var. Ev anahtarım var. Böyle küçük boya kalemlerim. Sonra gözlüğüm, okula giderken genelde taktığım saatim falan var. Yani dediğim gibi böyle eşyalarımı kullandıktan sonra bunun içine atıyorum. Böyle bir kutu var. Ivır zıvır kutusu. Hemen bu tarafa gelirsek, burada benim her zaman kullandığım bilekliklerim duruyor ve bunlar benim çok hoşuma gidiyorlar. Çok tatlılar. Ardından burada işte benim kalemlerim var. Şöyle göstereyim, burada kağıtlarım, makas, sonra flashlarım, silgi falan. Bir de burada kalemlerim var. Buraya gelirsek, burada bunu biz Balıkesir'den almıştık. Zaten orayla ilgili birkaç videom var. Bu tuz taşı mı, tuzlu taş mı ne adını tam olarak hatırlamıyorum. Ama bunun sağlıklı olduğu söyleniyor. Ve ben bunu çok seviyorum. Böyle hep akşam uyumadan önce açıyorum, yani gece lambam. Çünkü benim karanlığa fobim var. Karanlıkta uyuyamıyorum ve bu da aydınlatıyor işte odamı. Masamın üstü bu kadardı. Şimdi bu çekmecelere gelelim. Çekmecemi açarsam gördüğünüz gibi burada benim bilgisayarım. Sonra bilgisayarımın şarjı, fare var. Gerçekten bu fare çok hoşuma gidiyor. Çok beğenerek almıştım zaten simli.
Ve şimdi size çok gizli bir şey göstereceğim. Bunun altında benim günlüğüm var. Hatta biliyor musunuz, ben bunun dışını bile dosya kağıtlarından kendim yapmıştım. Bununla ilgili bir video çekebilirim. Yorumlara onu da yazabilirsiniz isterseniz. Çünkü dediğim gibi bunu kendim yapmıştım. Ve şimdi bu annemle babam bu videoyu izleyip bunun nerede olduğunu görecek ama ben bunu videodan sonra yerini değiştireceğim. Neyse, bunu geri yerine koyalım. Burayı kapayalım. Şimdi buraya gelelim. Burası nasıl diyeyim, böyle daha çok benim videoda kullandığım eşyalar duruyor. Burası da aşırı dağınık. İşte burada kameranın kutusu. Arkada gördüğünüz gibi kameranın ayaklıkları, kamera falan var. iPad'im. Burada benim tahta kalemlerim var. Yani bitmekte olan kalemlerim diyeyim. Onun için bunları masama koymuyorum. Altında burada ne var ben de bilmiyorum. Çok karışık ama slime malzemelerim, burada simlerim falan duruyor. Burayı kapayalım. Yani burası çok dağınık. Şimdi bu küçük çekmecelere gelelim. En büyüğünden başlayalım. Burada benim cüzdanlarım. Şöyle şunu çekeyim, iyice görün. Bu şekilde cüzdanlarım, kalem kutularım falan duruyor. Şöyle yakından. Şunları da koyalım. İşte böyle. Dediğim gibi cüzdanlarım falan duruyor. Şimdi buraya geçelim. Burası da benim elimin altında durması gereken, yani önemli şeyler duruyor. Mesela daha çok okul eşyaları duruyor. Mesela ödev yaparken çünkü ihtiyacım oluyor. İçi boş çünkü buraya düşmüşler. Burada uhularım var. Sonra bant var. İşte bu yağmurluk falan var. Yağmurda bunu giyiliyor. Sonra raptiye var. İşte yapıştırıcı falan duruyor arkadaşlar. Bir de burada şu yanlara kaçmış ama bir sürü yedek silgiler duruyor paketli. Bunlardan falan var. Bu şekilde. Dediğim gibi elimin altında durması gereken eşyalar var. Şimdi buraya geçelim. Çok yoruldum. Burada evet. <laughs> Arkadaşlar bu dolapla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani ben zaten hep söylüyordum. O benim masam değişecekti bu dolaptan dolayı da ayrıca. Yeni bir masa alacaktık. Ama bana o kadar ısrar ettiniz ki ne olur çek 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 diye. Sonra hatta bana küsenler oldu.
Onun için ben de dedim ki masam kırık bile olsa bu videoyu çekeceğim dedim. Ve onun için böyle, hatta bunu ben böyle kullanıyorum. Ablacığım sana vereyim. Gerek yok. <laughs> Burada da benim bunlar hiç işime yaramıyor aslında. Bunun içinde çöplerim, hazır slime, cicibicilerim falan duruyor. Sonra şurada poşetlerim falan var. iPad'imin kılıfı, yelpaze falan duruyor burada. Şimdi arkadaşlar buraları size tanıttım. Şimdi raflarıma geçelim. Bu ilk olarak masamın üstündeki rafı tanıtım. Bu taraftan başlamak istiyorum. Burada benim bir gerçek olmayan, yani yapay bir çiçeğim var. Sonra burada benim böyle love yazan bir simli süsüm var. Bir de burada böyle bir kutu var. Bunun şu anlık içi boş ama ben illa bir gün bir şey bulup bunu değerlendireceğim. Çünkü kutu da çok hoşuma gitti, rengi falan. Sonra burada bana hediye gelen böyle hediye kutuları mı diyeyim, onlardan var. Şimdi burada böyle parfümler var bir sürü. Şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de bunların hepsi benim değil. Ben parfümleri çok seviyorum. Böyle kutuları falan çok hoşuma gidiyor. Bunların birçoğu ablamla annemin. Onlar hani atacaktı bunları. Sonra ben de dedim ki hayır atmayın, bana verin dedim ve hemen onları odama çalıp gelip buraya koydum. Çünkü dediğim gibi böyle kutuları falan çok hoşuma gidiyor. Parfümleri çok seviyorum. Gördüğünüz gibi parfümlerin sadece şu birkaçı benim işte. Böyle. Burada görmüş oldunuz. Burada da bizim fotoğraflarımız var. Tabii özel günlerde çektiğimiz. Mesela bu kamerayı ilk aldığımız gün. Benim kolum alçılıyken ablamla, anneannem ve dedemle, benim doğum günümde abim, ablam ve ben. Evet, 22 Nisan. Sonra burada ablamla birlikte böyle balonla çekilmiştik. Zaten sınıfa atmıştım. Bunlar daha boş ama yakında onlarla da çekilip koyacağız. Evet arkadaşlar, masam bitti. Elim masam bitti. Şimdi şu tarafa geçelim. Burada benim okul çantam var. Ardından bu kutu benim oyuncak kutum. Yani artık oynamıyorum. Hani yaşım büyüdü. Ama bunları atmaya tabii ki de kıyamıyorum. Onun için bu kutuda duruyorlar. Ve ben üstüme kitaplarımı koydum. Zaten açmadığım için hiçbir zaman. Böyle işte çalıştığım defterlerim, dosyam, kitaplarım falan var. Sonra burada Şöyle var. Bunların işte raptiye ile buraya notlarımı koyuyorum. Burada da benim kırtasiyeden almış olduğum projelerden kalan kartonlarım var. Burası böyle arkadaşlar. Buraya genellikle işim bittiğinde defterlerimi buraya atıyorum bu şekilde. Şimdi sizlere odamın en beğendiğim köşelerinden olan hobi köşemi tanıtacağım. Neden hobi dedim? Neden dedim bakalım. Hadi o zaman hemen tanıtmaya başlayayım. Buradan başlayalım. Burada benim slime dünyam var. <laughs> Starbucks kutularına koydum hepsini. Bu ikisi kinetik kum. Biliyorsunuz zaten onunla alakalı bir video çekmiştim. Sonra burada benim yeşil slime, mor slime'ım var. Ve bunu daha arkadaşlar kırtasiyeden dün aldım. Gördüğünüz gibi şöyle açayım. Bir dakika. Böyle içi straforlu. Böyle bir küçük slime'ım var. Yani slime'larım var dediğim gibi. Hemen buraya gelirsek. Burada Eyfel Kulesi var. Mor, kristalli. Sonra burada benim makaronlarım var. Tabii yenmiyor yani sabun. Hatta içine göstereyim size. Etrafa mis gibi sabun kokuları yayıldı. Gördüğünüz gibi. Keşke siz de koklayabilirsiniz. Koklayabilirsiniz. Çok güzel kokuyorlar. Şöyle göstereyim. İşte mavi, mor, kahverengi, ten rengi. <laughs> Sonra yeşil, sarı ve gerçekten hepsi farklı farklı. Çok güzel kokuyorlar. Mis gibi. Şimdi de bunu da benim çok istediğim, çok beğendiğim, çok hoşuma giden bu kameralardan var. Zaten eminim siz de bunları biliyorsunuzdur. Bir sürü rengi var. Pembe, mavi. Benim en çok bu rengi hoşuma gitmişti. Böyle çekiyorsunuz, üstten çıkıyor bilmeyenler için. Ki gerçi herkes biliyordur. Hatta bunları biz bununla çekilmiştik. Zaten bu şekilde üstten çıkıyordu işte. Böyle. <laughs> Şimdi bunu koyalım güzel kameracığım. Burada benim Harley Quinn'im var. Da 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 da. Şimdi burası bitti. Aa, bunu da göstereyim. Burada benim video şeyim var. Adını bilmiyorum. Alt rafa geçersek. Burada bu rafta burada benim telefon kılıflarım var. Telefon kılıfım daha altında. Hatta size videosunu da çekerim. Böyle bir mavi kutu var. Bunun içinde şöyle gördüğünüz gibi benim bir kolyem var. Ve hani aldığımda bu kolye uçları da içinden çıkmıştı. İçinde bunlar duruyor. Ara sıra takıyorum.
Bu kutu arkadaşlar benim ablamın işte benim yaşımdayken küçüklük kutusu. O zamandan beri saklıyoruz. Ve artık tabii benim oldu. Burada benim biliyorsunuz kurdaleleri çok seviyorum. Bütün rengarenk çok tatlı kurdalelerim duruyor. Gördüğünüz gibi simli var. İşte puantiyeli, kalpli falan var. Şunu da koyalım. Bir dakika şunu kapatayım. Sonra buraya geçersek burada annem bana bunu hediye almıştı. Çok hoşuma gitmişti. Market arabası var. İçinde de benim böyle ip bilekliklerim var. Mor, pembe ve mavi. Sonra burada benim şeker makinem var. Daha doğrusu bonibon makinem. Ben bunun içine şöyle göstereyim size. Bunları koydum. Ara sıra şunu döndürüp yiyorum gördüğünüz gibi. Ve gerçekten de çalışıyor. Şunu şöyle biraz yana kaydırayım. Hemen burada arkadaşlarımın bana hazırlamış olduğu kartlar var. Bir de ablamla bir fotoğraf çekilmiştik. O var. Şimdi bu raf da bitti. Şöyle iki raf şöyle göstereyim, tanıttım. Şimdi sonuncu olarak en alta geçelim. Başlamadan önce, yani tanıtmadan önce şunu söyleyeyim. Bu rafta benim işte hani sadece neden birkaç tane parfüm ve birkaç tane nemlendirici kremin var derseniz, çünkü adı üstünde burası benim hobi rafım. Yani genelde hep kullandığım bakım ürünleri var. O zaman hemen başlayalım. Burada benim bütün ojelerim var gördüğünüz gibi. Arkasında da bu arada aseton var. Sonra <clears throat> hemen bu yana gelirsek benim en çok kullanmış olduğum bu 4 tane vücut spreyim var. Bunların hepsi vücut spreyi. Sonra burada 2 tane çok şirin kutu var. Bunları da ben en çok kullandığım takılarımı koyuyorum. Bunu göstereyim. Burada böyle yüzüm, hep taktığım kolye falan duruyor. İşte bunda da küpem falan duruyor. Sonra arkadaşlar burada benim okula giderken işte genellikle sürüyorum yüzüme falan. Bu güneş koruyucu. Işınlardan korunmak için. Yani sağlık ürünü. Sonra burada 2 tane benim kremim var. Size şunu söylemek istiyorum. Benim neredeyse hani yaklaşık 6 tane kremim var. Biz İşte bir bakım mağazasına gittiğimizde falan, aa abla bu krem çok güzel kokuyor deyince hatta ablam bana kızıyor. Diyor ki evde bir sürü kremin var, ilk onları bitir diyor. Ben büyük bir başarıyla bir tane kremi bitirdim hatta. Şimdi diğer kremimle, yani diğer hedeflerim de bunlar. Yakında inşallah bunları da bitireceğim. Böyle göstereyim. Hep kalan kremler. Sonra Baby Lips'lerden hiçbir zaman vazgeçmiyorum. Dudak nemlendiricileri, işte şunu göstereyim. Bu son seri. Böyle. Tamam, şimdi buraya geçersek. Burada benim böyle bir süsüm var. İşte burada İngilizce olarak ayı, burada da hangi günde olduğumuz yazıyor. Hemen bunun arkasında şöyle, zaten bunu doğum günü videomda görmüşsünüzdür. İşte ben bu seti zaten çok seviyorum. Bunu direkt çantama atıyorum. Orada da zaten söylemiştim işte lip gloss, lip balm ve krem var. Şöyle koyalım. Ve evet arkadaşlar, işte hobi rafımda böyle bitmiş oldu. Bunlar da benim aşk, can, <laughs> balonlarım gördüğünüz gibi. Çok seviyorum. Ama ben bunları odamda tutmuyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yer kaplıyor. Gördüğünüz gibi boyları yani benim kadar. Bunun için bunlar salonda duruyor. Tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı, istek videolarınız varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Bye bye.